Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Mersin ili Gülnar ilçesi Zeyna Mahallesi Muhtarı Havva Çağlar ile mahalleye dönüşen beldenin yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, bölgenin sorunları ve muhtarların genel soruları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Kaç dönemdir muhtarsınız? Önce bunu soralım.
Öncelikle e, Muhtarların Sesi Gazetesi ve araştırmacı gazeteci olarak hoş geldiniz. Böyle bir imkanı verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben üçüncü dönem, üç dönemdir muhtarım.
Oraya bakalım muhtarım. Evet.
Üç dönemdir muhtarız. yirmi iki Temmuz iki bin yedi seçimlerinde genel seçimle beraber ilk muhtarlık serüvenimiz başladı. iki bin dokuz, ikinci dönem, iki bin on dört, artık üçüncü dönem muhtarız.
Üçüncü dönem başladı. Evet. Yaş kaç muhtarım?
sıfır iki on bir bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Yaşımız kırk.
Evet. Ama gösteriyorum sayın izleyiciler.
Ee,
Bir bakın. Evet. Yani aramızda yedi yaş bir fark var. Ancak arkadaşımız otuz iki otuz bir yaşlarında gösteriyor değil mi?
gösteriyor. Teşekkür ederiz.
Öyle. Belki de o kadar da göstermiyor yani.
Böylece, böylece
E işte buranın havası güzel sayın izleyiciler. Biz diğer röportajlarımızda da dile getirdik. Gülnar'ın havası çok temiz. Yani yaşanacak bir memleket. Artı insanları çok güzel, sıcakkanlı. Muhtarımız bu, e, toplantısı vardı. Onu beklerken aşağıda e, halkla röportaj yaptık. Bize e, ikramlarda bulundular. Sıcakkanlı insanlar. Hemen e, kaynaştık. E, tabii gazeteci olduğumuz için de bize bazı sorular soruyorlar. Meraklı oldukları.
evet.
İster istemez değil mi efendim?
İster istemez, ister istemez.
Evet. Belde iken kaç mahalleden oluşuyordu burası efendim?
Beldeyken dört mahallemiz vardı. Çakıllıpınar isimlerini beyan edelim.
Evet.
Çakıllıpınar Mahallesi, Şarlak Mahallesi, Sincanlı Mahallesi, Olukbaşı Mahallesi olarak dört tane mahallemiz vardı. Zeyne Belediyesi beldesi iken.
Evet. Evet.
Benim kendi mahallem Çakıllıpınar'dı. İşte iki bin on dört genel yerel seçimlerinde e, Büyükşehir yasası geçtiği için tek mahalle olduk. E, iki bin otuz Mart iki bin on dört seçimlerinde iki muhtar adayı olarak seçime girdik. Halkın tercihi, teveccühü bizden yana oldu. Ayrıca hepsine teşekkür ediyorum. Yani, e, bu konuda bize de tercih ettikleri için elimizden geldiği kadar bizler de hizmetlerin en güzelini alabilmek için ilçe belediyemiz olsun, büyükşehir belediyemiz olsun, gerekli iletişimi kurarak elimizden geldiği kadar imkanlarımız dahilinde, ha, henüz bir yıl oldu ama otuz Mart seçimlerinden bu yana yani elimizden geldiği kadar, e, yollarımıza, arazi yollarımız, özellikle bizim belediyelik dönemden bu yana, e, arazi yollarımız, bahçe yollarımız, tarım arazisi yollarımız topraktı.
Onlara kumlama işini yaptırdık. Sağ olsun e, belediyemiz de elinden geleni yaptırdık.
Yaptırdınız mı kumlama işini? Bak yo, e, Yarma Su'da e, röportaj yaptık sayın izleyiciler. Traktör gitmiyor. O yollar o kadar bozuk. Biz orada da Büyükşehir Belediye Başkanımızı göreve davet etmiştik.
Evet.
Bak burada güzel hizmet yapmış.
Evet.
Biz yani başkanımıza da güveniyoruz. Değil mi efendim?
Evet. Evet, biz elimizden geldiği
Sayın Burhanettin Kocamaz yani vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına da e, cevap veriyor. Ama önce müracaat edeceğiz değil mi efendim?
elin elinden geldiği ya mutlaka mutlaka e, mutlaka bizim artı şöyle bir de avantajımız mı diyelim, kendimiz mi avantaj yarattık bilmiyorum ama e, bizim Büyükşehir Belediyesi'nin e, hizmetlerini biraz daha e, zorladık öyle diyelim.
Evet.
Büyük ilçe belediyemiz olsun.
Evet.
Bizim e, bu konuşma tabii ki siyasi olur olmaz, o konulara girmek ben hiç şey yapmayacağım ama he, e, sonuçta bizim evet
Ya girebilirsiniz de siyaset, yani gazetemizin siyasette bir şey yok, onları şey yapmıyoruz ancak bunu direktmen dünyanın arama motoru Google'a atıyoruz. Yani bu Gülnarlı, Mersinli vatandaşlarımız bunu izleme şansına sahip.
evet e, biz
İster Amerika'da olsun, ister işte nerede olursa olsun.
İlçe belediyesinin diğer adayı diyelim, ilçe belediye başkan adayının biri kendi bizim memleketimizin çocuğuydu. Ee, evet, Zeyne'dendi.
Buradan da yani. Evet.
Onun için bizim biraz daha yani ağır basmamız hizmet alımı konusunda öncelikli diyelim. Bize biraz daha şey olması, onun da yani mevsimsel olarak bizim buranın erik, yeşil eriği, can eriği, kayısı sezonu başlamadan yollarımız yapılması için işte bize biraz daha öncelik verdiler.
Evet. Evet.
Onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz. E, bu konuda
Festival düzenliyor musunuz bu arada efendim?
valla festivalde düzenlemiyoruz henüz ama e, inşallah e, bunları canlan yani e, bunları inşallah icraata geçireceğiz, canlandıracağız.
Ben düzenlemenizi tavsiye ediyorum. İnşallah.
Daha önceki yıllarda çünkü yapılıyordu. Şeyh Alaaddin Ali Semerkandi e, türbesi var bizim burada ayrıca.
Evet.
Onun işte şölen festival anlamında düzenlemeler vardı. Onlar tamamen kaldırıldı. İnşallah bunları yeniden icraata geçirerek, canlandırarak, bu tür şeyleri e, aktif hale getirerek elimizden geldiği kadar imkanlarımızı biraz zorlayarak bunları da inşallah e, yapmayı hedefimizde var, planlarımızda var.
Bu e, mahallemizin e, kaç mahalle, beldeden oluşuyor? Nüfusumuz ne kadar? Seçmenimiz ne kadar efendim?
bin iki yüz en son çıkan e, muhtarlık askı listesinde iki, e, yedi Haziran iki bin on beş genel seçimleri askı listesinde bin iki yüz on yedi seçmen sayımız var.
Evet.
Nüfusumuz da iki bine hemen hemen yakın, yani iki bin, iki binin biraz altında ama iki bin diyoruz.
Yakın. Evet, Türkiye'de sayın izleyiciler birçok ilçe eşdeğer nüfusu var bu Zeyna Mahallesi'nin.
Evet.
İşte geçenlerde Kilis'in e, Polateli ilçesinin bin yüz nüfusu vardı.
Evet.
E, burada yakın Karaman'ın e, komşunuz biliyorsunuz değil mi efendim?
Evet, sınır komşumuz, evet.
E, Sarıvelilerin bu civarda, Başyayla'nın, Ayrancı ilçesinin sizin nüfusunuz kadar nüfusu var.
Evet.
Oralar ilçe değil mi efendim? Yani buraya mutlaka e, yöneticilerin duyarlı olmasını istiyoruz. Yani burada bayağı bir nüfus yaşıyor, seçmen var. E, Halkın beklentilerine mutlaka cevap verilmeli. İşte muhtar arkadaşımız da açıkladı. Buranın eriği, çağlası, değil mi? Kayısısı meşhur çünkü havası da güzel. Ee, ça- çağlayı da gördük, yetişmiş çağla yol kenarında gelirken toplamamışlar ama daha başlamamışlar.
Evet. Burada çağlayı e, öyle satış olarak falan şey yapılmıyor fazla. Kendi e, badem olarak yetişmesi konusunda şey yapılıyor.
Badem olarak satıyorsunuz değil mi? Evet.
İşte
Evet, e, altyapısı var mı efendim bu Zeyna'nın?
şimdi altyapı e, derken şu an kanalizasyonumuz yok.
Kanalizasyon, altyapı kanalizasyon.
Ama yapılması için müracaatlarımızı, e, şeylerimizi ilettik.
Yaptınız mı?
İnşallah bunların da yapılmasında biraz daha dediğim gibi e, gerekli yerlere müracaatı yapılarak, işte altyapısının projesini vesairesini şey yaparak bunlara iletilmesi gereken, bizlere bu konuda yardımcı olması gereken birimler, kurumlar, yani istişareli bir şekilde inşallah e, umuyoruz ve inanıyoruz yapılacağına.
MESKİ'ye dilekçeyle müracaat ettik mi efendim MESKİ'ye?
İnşallah. Evet.
Ettiniz.
Evet.
Biz daha önceki röportajlarımızda da sayın izleyiciler, Büyükşehir yasasıyla tüm şehir olan illerde yapmış olduğumuz röportajlarda beldelerden başlanmasını istedik bu altyapı konusunda hizmetin.
Evet.
Burhanettin Kocamaz Belediye Başkanımız da merkezden başlayarak kırsala doğru gideceklerini söylediler.
Evet.
beş yılda sıra gelir mi gelmez mi bilmiyoruz ama biz en azından bu Gülnar ilçesinde kapanan üç tane belde var.
İnşallah gelir, inşallah gelir.
Üçünün de altyapısı dört tane belde.
Dört. Dört tane beldemiz var.
Bir tanesini
Evet, dört tane. Zeyne, Kuskan, Köse Çobanlı ve Büyükeceli. Dört tane belde vardı, kapandı.
evet, Kuşkan'ı unuttuk biz, evet.
Kuskan.
O dernek başkanımız unuttu demek. Biz de biz dört tane olduğunu söylemişler. Biz de şey yaptık sayın izleyiciler. Biz mutlaka altyapının yapılmasını beldelerden başlanmasını istiyoruz.
Yapma.
Çünkü nüfus fazla, yani birçok ilçeye eşdeğer nüfus yaşıyor buralarda sayın izleyiciler. Muhtarımız burayı siz kendiniz mi istediniz muhtarlık odası kapanan belde binasından?
Evet, şeyden Büyükşehir olarak biz talep ettik.
Büyükşehir'den
Onlar da uygun gördüler.
verdiler değil mi?
İnşallah, inşallah.
Evet. Birçok yerde de verilmemiş sayın izleyiciler. Biz mutlaka muhtarlarımıza misafir geldiğinde böyle ağırlayacağı muhtarlık odası verilmesini istiyoruz. Gerekli değil mi efendim?
Evet, mutlaka.
Evet. E, düğün salonu falan var mı efendim mahallede?
Düğün salonumuz var. Bakım ve onarımdan geçmesi gerekiyor. Bunu da söyledik.
Evet.
Ee, yapılacak. İşte tabii
Taziye evi olarak da kullanılıyor mu orası? Taziye evi var mı?
taziye evi olarak burada e, Zeynemizde taziye evi kültürü olarak yok.
Burada öyle o kültür var mı? Yok değil mi?
E, yok.
Yani belediye çadır getirip kuruyor değil mi efendim?
Yok. Evet, öyle yapıyoruz.
Şey olduğu zaman evet. Bazı illerde bu taziye evi e, kültür olmuş, oluşmuş.
Varmış. Evet.
E, güzel de o, yani buzdolabı, semaver her şey var orada. İnsanlar alışmış bir cenaze olduğunda yemeğini, mevlüdünü her şeyi geliyor orada veriyor. Ses sistemi falan sabit olarak.
Evet.
Vatandaşlar hiç orada yağmurda, yağışta, güneşte rahatsız olmuyorlar.
Evet.
Aslında buralarda da bu sistem gelebilir yani.
Bizim ya insanlarımızı tabii bu şeye alıştırabilmek de biraz e, zaman alacak. E, Bizim insanlarımız yani sonuçta cenaze olan evden çıkıp gidip de bir yerde alışkın değiller.
Değil mi?
Biraz abes karşılıyorlar.
Evet.
İnşallah ileride onu da alıştıracağız vatandaşımızı. Ee, bu konuda düşüncelerimiz, programlarımız inşallah var.
Evet, olmalı değil mi? Evet, sayın izleyiciler, muhtarımız aynı zamanda bekar değil mi efendim?
Evet peki.
Bekar, e, buradan da duyuralım. E, üçüncü dönem kendisini halk, halk da seviyor yani. Halk seviyor.
Sağ olsun. Evet.
Bu halkın içerisinde muhtarı seven de birisi artık olmalı diyoruz değil mi?
Kısmet, kısmet, nasip kısmet.
Evet. Düğün, düğününüzde eğer öyle bir şey olursa davet ederseniz seve seve katılırız.
Nasip kısmet. Takdiri tabii ki.
Ee, efendim gençsiniz.
Kısmet, nasip.
Ee, muhtarların S S K primlerini devlet yatırıyor mu?
Evet. Muhtarların S S K primini devletimiz maalesef karşılamıyor. Biz de biraz e, muhtar maaşlarımıza biraz zam olduğu zaman da böyle bir söylenti veya programlarında artık var mıydı bilmiyorum ama böyle konuşmalar e, toplumda e, toplumda oldu.
Vardı. Onlar hepsi kayıt altında zaten. Biz ya araştırmacı.
Toplumda konuşuldu veya bizler de duyduk. Yani bekliyorduk da böyle bir sosyal güvencemizi karşılamasını ama maalesef hala sosyal güvencemizi biz kendimiz yatırıyoruz.
Evet. Evet.
Bağ kurulu olarak.
Yani işte maaşınızın artması konusunda da çok ben ilk e, Türkiye'de muhtarların e, aylık maaş da değil aylık ödenek veriliyor artacağını yayınladık.
Evet. Evet, evet, evet,
Türkiye'ye biz duyurduk. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi e, bütün muhtarlarımızın özlük haklarını iyileştirilmesi için siz bir muhtarlarımızla birlikte yürüyoruz.
evet.
Ee, AK Parti Genel Başkan Yardımcısıyla röportaj yaptık, diğer milletvekilleriyle röportaj yaptık ve işte muhtarların maaşının yüzde yüz artırılmasına vesile oldu.
Sağ olun.
Yoksa biliyorsunuz ilk muhtar seçildiğinizde ne kadardı maaşınız?
Ayrıca bu konuda da biraz yani öyle.
O arkadaşlarımız da bize S S K primleri yatacak, kesilecek dedi ancak sizin dediğiniz gibi iş olmaz. Son anda çıkardılar. Biz de anlamadık ama şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu konuyu e, duyarlı, çözüleceği kanaatindeyiz. Biz de araştırmacı gazeteci olarak her muhtarımızın röportajında bu konuya değiniyoruz. Kamuoyu oluşturuyoruz. İnşallah önümüzdeki bu genel seçimlerden sonra bu konunun üstüne daha e, titiz olarak gideceğiz. Gündeme getireceğiz. Zaten Cumhurbaşkanımız işte dördüncü toplantıyı yaptı. Muhtarlarımıza önem veriyor ve verilmesini de istiyor. Konuşmalarında onu, onu da dile getirdi. Biz de artık muhtarlarımızın bir sahiplenmesini istiyoruz değil mi efendim?
Yani e- evet.
Evet. Yani desteklenmesini istiyoruz. Neden? Yerel idarenin genel yapı taşı. Hizmet muhtardan başlıyor sayın izleyiciler. Ee, ulaşım hattı kondu mu efendim? Burası aynı zamanda Gülnar ile Mut arasındaki bağlantı yolu.
Evet.
İlçe, iki ilçeyi birbirine bağlayan bağlantı yolu üzerinde bu Zeyna.
Evet, evet, evet. Ulaşım hattı bizim kendi mahalle halkımızdan, yani kooperatif olarak, minibüsçüler kooperatifi olarak e, araçlarımız var. Onlar gidiş gelişi sağlıyor. İşte vatandaşımız o şekilde gidiyor, geliyor. Özel aracı olan zaten özel aracıyla gidip geliyor.
Yani sen, e, otobüs kooperatif var değil mi burada? Gidiş geliş var.
Var, evet, var, evet, var.
Hem Mut'a hem Gülnar'a.
Var, var, evet. Hem Muta hem şu anda.
Evet. Ulaşım sorunu yok sayın izleyiciler. Sorunumuz var mı? Mahallemize yapılmasını istediğiniz birinci hizmet ne efendim?
Valla mahallemize sorunumuz ister istemez yapılması gereken hizmette sınır olmaz.
Evet.
Yani hizmete de doyulmaz. Halkımız bunu özellikle dile getiriyor.
Doyulmaz, evet.
E, yapılması gereken çok şey var ama ilk Ee, önceliğimiz sonuçta burası bir e, tarımla geçinilen böyle bir şirin bir mahallemiz.
Önceliğimiz ne?
E, büyük bir sanayi anlamında bir fabrika konumunda bir şey yapılırsa yani bölge insanımıza, mahalle insanlarımıza da bir iş imkanı olabilecek yani konumda bir şey bekleriz, yani yapılmasını isteriz.
İstihdam sağlanmasını istiyor muhtar arkadaşımızın birinci önceliği işte istihdam sayın izleyiciler.
İstihdam, evet, evet. İstihdam,
Biz mutlaka halkın ekonomik olarak kalkınması için muhtarların gerçekten çok büyük faktörü var.
evet, yani öncelikle mutlaka istihdam, evet, evet, büyük istihdam,
Değil mi efendim? Geçen işte Kilis'te yine merkezde e, Polateli ilçesine bağlı muhtarımız e, sekizinci dönem seçilmiş.
evet.
Orada bak çimento fabrikası yapılıyor, girişimleri girişimleri var.
Yani, yani böyle bir böyle bir istihdam sağlanabilirse yani evet güzel olur.
Buraya da bir e, istihdam sağlanırsa güzel olur, değil mi?
İlk etapta yani en büyük sıkıntımız yani bu istihdam sorunu.
En büyük sıkıntı istihdam sorunu. Evet. O başlığımızda bunu atalım bence.
Yani
Değil mi muhtarım? Başka ekleyeceğimiz bir konu var mı?
vallahi biz e, ekleyeceğimiz konu derken işte hizmette dediğim gibi sınır yok.
Hizmette sınır yok.
E, elimizden evet.
Mahalleye dönüşen beldelere hizmet başlamalı diyoruz.
Ha, gerçekten mahalleye dönmemesini biz kendimiz yani şey olarak e, yani benim kendi şahsi görüşüm ister istemez e, iyi olmadı ama ki hükümetimiz, devletimiz veya devleti idare eden e, büyüklerimiz bunu böyle uygun gördüler.
İyi mi oldu, kötü mü oldu? Mahalle, beldeden
Artık yapacak bir şeyimiz yok. Yani buna alışmak zorundayız. Sonuçta beldeyken belde idarecisi, belde e, mülkiye amiri, evet, belediye başkanından istiyorduk hizmeti.
belediye başkanı vardı değil mi efendim?
Şimdi ister istemez büyük e, şehri ve ilçe belediyemizden e, Mersin'e yüz elli dokuz, yüz elli kilometre falan.
Şehirde. Kaç kilometre efendim burası Mersin'e? Nerede, hangi yol üzerinde?
Tamam. Zeyne, e, Silifke,
Mut üzerinde mi gidiyorsunuz siz genelde?
yok yok. Zeyne'den ana yol var. E, e, evet, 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 evet.
Sağa dönüyordu şu köprüyü geçince, doğru mu efendim? O, o hatırladım o yolu. Sağa dönüyor köprüyü geçince o yol üzerinden gidiyor arkadaşlarımız, sayın izleyiciler.
Hı hı. İşte evet.
Ee, işte muhtar arkadaşımız bir hizmet istemek için yüz elli kilometre yol gitmek zorunda değil mi efendim?
Karlıca ilçe yirmi sekiz, işte ile yirmi, yüz elli kilometre.
İlçeye de yirmi sekiz kilometre. Yani muhtarlarımızın, biz daha önce bu konuyu da gündeme getirdik. Muhtarlarımıza e, mutlaka biz yakıt desteği sağlanmasını istiyoruz. Aylık üç yüz T L aralığında.
Yani
Çünkü merkeze kaydı hizmetler.
evet.
E, o nedenle bu konuda da e, bir e, kanun çıkmasını, yani en azından torba yasasında çıkmasını istiyoruz.
Evet, merkezi sistem olarak.
Muhtarlara e, merkeze uzak olan, işte uzaklığına göre de bu e, ödeneğin ayarlanmasını istiyoruz değil mi efendim?
Evet, Sayın
Yani muhtarlar bunun daha fazlasını harcıyor sayın izleyiciler.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız, sözünüzü kestim. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız mesela toplantı yaptığında bizler cebimizden gitmek zorundayız.
Evet.
Toplantılarına katılamıyoruz mesela.
Evet.
Ee, bunu bizim Dediğim gibi şu an aldığımız sekiz yüz doksan beş T L bizim maaşımız var.
Evet.
Yani bir Ankara'ya gidiş gelişimiz bizim en az iki yüz üç yüz T L'ye mal olur.
Evet.
O yüzden toplantıya falan mesela gitmiyoruz biz.
Değil mi?
Gidemiyoruz, gitmiyoruz.
Evet. Yani işte biz e, yani mutlaka biz e, yakıt desteği muhtarlarımıza vermesini istiyoruz.
Ya buna benzer yani. Sadece o konu değil ama. Evet.
İle ve ilçeye olan uzaklığına göre bunun da ayarlanmasını istiyoruz.
Evet. Yani, yani.
üç yüz lira sınırının aşağısına doğru ayarlanmasını istiyoruz.
Bizim buralarda e, şöyle biz tabii ki ilçe olarak şey e, mahalle muhtarı olarak e, il bazında İçişleri Bakanlığı'na bağlı çalışıyoruz. Ücret tarifesi gönderiyorlar ama biz vergi levhası veya şey gibi asıyoruz yani burada küçük yer olduğu için, buralar alışmadığı için yani vatandaştan evrak karşılığında kanunen ve resmi olarak ücret alma hakkı var ama biz bunu alamıyoruz veya al, alamıyoruz yani.
Almıyor. Ücret, ücret almıyoruz. Evet. Alma şansımız var. Halk ve daha doğrusu e, alışmamışlar. E, biz seni muhtar seçtik, bu senin görevin diyor, değil mi efendim?
Alışmamış. Şimdi aynı, evet öyle diyor. Onun için aldığın zaman ister istemez e, gücenme oluyor, kırılma oluyor. Bir daha tekrar seçimi ya düşünmemen lazım.
Evet.
Öyle bir şeye de vatandaşımız alışmamış bu konuda.
Evet. Ama o değil de destek destek evrakları düzenliyoruz ya, ondan aslında almanızda fayda var.
İşte alamıyoruz o yüzden.
Yani ben birçok yerde gördüm arkadaşlar, o destekleme prim evrağında o yaptığında muhtar arkadaşımız güzel bir meblağ alıyor.
Evet. Evet. Biz evet.
Sayın izleyiciler, işte muhtarların birçok sorunu var.
Evet.
Biz de bu soruları ne yapıyoruz? E, yetkililere ulaştırıyoruz. Bugün de Mersin ili Gülnar İlçesi Zeyna Mahallesi Muhtarı Havva Çağlar ile e, mahalleye dönüşen beldenin yapılan ve yapılması gereken hizmetler, bölgenin sorunları ve muhtarların gelen sorular hakkında röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz muhtarlar.